Evet arkadaşlar merhabalar. Şimdi Batıkent Çakırlar yeni parkurumuzu çekeceğiz. Öğrencim Sena ile birlikte parkurumuzu çekeceğiz. Sena sürecek. Ben de buradan tarif edeceğim. Evet, şimdi başlıyoruz parkurumuza. Arabamızı çalıştırdık. Evet. Sinyalimizi vererek solumuzu kontrol ettik ve biz buradan çıkışımızı yaptık. Evet, orta şeritten devam edeceğiz arkadaşlar. Orta şerit bizim şeridimiz. Yine aynı şekilde başlangıç noktamızdan başladık. İlayda'nın oradan devam ediyoruz. Sınav Koleji'nden soldan devam edeceğiz. Şimdi parkurumuzda sadece paralel park ve rampa kalkışının yeri değişti. Parkurumuz 13 kilometre uzunluğundaydı fakat bir 4 kilometreye yakın elendi. U dönüşü yok. Rampa kalkışının orası yok. Şok marketin oradan döndüğümüz kavşak yok. Rampa kalkışı ve paralel park sınav kolejinin olduğu güzergaha alındı. Evet, şimdi yeşil yanıyor. Üçüncü vitesteyiz biz. Vitesimizi küçültelim, biraz yavaşlayalım. Evet. Burada çok soldan dönmeye gerek yok. Sağa doğru yanaşalım. Çünkü biz sağda rampa kalkışı yapacağız. Evet, güzel. Her durduğunuzda direksiyonunuzu toparlayın ve vitesinizi birinci viteste olduğundan emin olun. Oldu mu arkadaşlar? Çünkü geldiğiniz vites ikinci viteste olabilir, üçüncü viteste olabilir. Kalkış yaptığınız zaman ne olur? Stop edersiniz. Her zaman her durduğumuzda vites kontrolümüzü yapmak zorundayız. Çünkü bizim kalkış vitesimiz birinci vites. Evet, buradan devam ediyoruz. Şimdi sınav kolejinin önünden biz geçiyoruz. Bakın yanında metot koleji var. Metot kolejinin biraz yukarısında orada iki tane sağda duba var. Rampa kalkışını orada yapacağız. Sağ sinyalimizi verdik. Sağımızı kontrol ediyoruz ve sağ şeridimize doğru geçişimizi yapıyoruz. Evet, sağ sinyalimizi hiç kapatmıyoruz. Sağda gördüğünüz gibi iki tane duba var. O iki dubanın arasında bizi komisyonumuz durduracak. Evet, burada yavaşlayalım. Sağ sinyalle geldim. Burada durdum. Evet, burada 30 saniye sizi komisyon bekletecek. Daha sonra hazırsanız kalkabilirsiniz dediğinde siz birinci vites ve sol sinyalinizi vererek evet Şimdi acele ettik. Şimdi acele ettik. Stop ettik. Tamam, olabilir bunlar. Şimdi ayağımızın kontrolünü bir yapalım. Bir kavramamızı bulalım. Rampalarda. Evet. Fren ayağımızı gaz pedalıyla buluşturarak kalkışımızı yapıyoruz. Evet, bak çok güzel oldu. Aslında yapamadığımızdan değil. Sena çok güzel araç kullanıyor. Ne yaptı? Acele etti. Acele etmeyeceğiz. Rampa kalkışında acele etmeyeceğiz. Acele etmememiz gereken yerler 1. Rampa kalkışı. 2. L park. 3. Paralel park. Bunlarda acele etmeyeceğiz. Yavaş yavaş, milim milim, oya işler gibi yavaş yavaş hareket edeceğiz. Evet, şimdi sağ sinyalle gördüğünüz gibi hemen rampa kalkışından çıktık. Biz paralel parka geldik. Evet, paralel parkımızın yeri burası arkadaşlar. Burada şimdi biz paralel park yapacağız. Siyah başlıklı dubamız burada. Evet, ben şimdi araçtan inmeyeceğim. İnmeden tarifimizi yapalım. Şimdi siyah başlıklı dubamızı kelebek camda göreceğiz. Kelebek cam neresiydi? Evet, şöyle göstereyim. Kelebek cam şurası. Evet. Gördüğünüz gibi kelebek camın köşede az bir şey ucunu şu an Sena görür görmez kaybeder durdu. Daha sonra tam sağ ve geri vitesini aldı. Evet, şimdi sol aynamızdan bakıyoruz. Şimdi soldan ilk önce birinci dubayı göreceğiz. Yavaş yavaş hareket ediyoruz. Hiç acele etmeye gerek yok. Şimdi birinci dubamızı gördük. İkinci dubanın dibini gördük. Durduk. Evet. Şu şekil. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Evet. Bu şekil gördük. Ne yaptık ondan sonra? 1,5 tur direksiyonumuzu düzelttik. Şimdi orayla bizim işimiz bitti. Daha sonra şu sağdaki aynamızın ucunun arkasına, yani siyah başlıklı dubayla aynamızı paralel yaptık. Şimdi Sena nasıl görüyor? Bak ucunun arkasında paralel görüyor. Daha sonra ne yaptık? Tam sol yaparak, evet, şu sağ aynamızı bir indirelim Sena. İndirelim, evet. Nereye girdiğimizi görelim değil mi? Evet, sağ aynamıza şimdi bakarak girişimizi yavaş yavaş yapıyoruz. Sarı çizgiye değmemiz gerekiyor bizim. Evet. Değdik, çok güzel. Kaldırımla teker bakışana kadar, yani oradaki bir dikdörtgen açıyı yakalayana kadar geliyorum, geldim ve parkım tamam. Çok güzel. Evet, bakın iki dubanın arasında gözüküyoruz şu an. Ben bir de dışarıdan çekeyim. Evet.
Evet, biz içeriden paralel parkı çekmiştik. Bir de dışarıdan bir tane çekelim dedik arkadaşlar. Şimdi siyah başlıklı dubamız burada. Sena onu kelebek camın köşede görecek. Yani görür görmez böyle görmekle görmemek arası ucunu hilal kadar. Evet. Tam sağ yaptı. Geri vitesini aldı. Sol aynasından şimdi bakıyor. İlk önce birinci duba. Yani şuradaki birinci dubayı, sonra şu köşedeki ikinci dubayı görecek. İkinci dubanın dibini görüp duracak. 1,5 tur tekerini toparladı. Evet. Şimdi sağdaki aynasıyla siyah başlı dubayı paralel yapacak. Yani aynanın ucunun arkasında görecek. Gördü. Evet. Şimdi tam sol yaptı. Evet. Arka tekeri sarı çizgiye değene kadar. Evet. Evet. Gel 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 gel. Biraz daha. Biraz daha. Bir tık daha. Tamam. 10 numara. Çok güzel. Bak harika. Şöyle çekeyim. Sarı çizgiye tekerleri değdi. Evet. Tam ortalı bir şekilde. Arkaya da bakalım. Oh, çok güzel. Arkayı da kurtardı. Gördüğünüz gibi dubalarımıza da değmedi. Harika bir park yaptı. Evet, şimdi öndeki komisyon dışarıdaki inen komisyona sordu. Ne dedi? Parkımız tamam mı? Çıkabilir miyiz? Evet, çıkabilirsiniz dediler. Birinci vites. Sola sinyalimi verdim. Tam sola girdim. Direksiyonu hiç bozmadan tam sola yavaş yavaş çıkışımı yapıyorum. Evet, toparlayarak gel. Harika. Aferin sana. Evet arkadaşlar, Sena paralel parkını yaptı. Şimdi parkurumuza devam ediyoruz. Sola sinyalimizi verdik. Evet, solumuzu aynamızdan kontrol ediyoruz. Müsait olduğunda çıkışımızı yapacağız. Güzel. Şimdi bir şerit daha atlayalım. Bizim şeridimiz ikinci şerit çünkü. Kapat sinyalini. Şimdi ikinci şeritte olmamızın sebebi, şimdi bu 4 şeritlik bir yol. 4 şeritlik yol şimdi ileride 3 şeride düşecek. Evet. Üçüncü şeritte sağdaki çevre yoluna, havalimanı yoluna götürüyor. Biz İstanbul yoluna gitmek istediğimiz için ikinci şeritten devam edeceğiz. Yani bu şerit bizi direktmen İstanbul yoluna doğru götürecek.
Evet, sağdaki İstanbul tabelası, birinci İstanbul tabelası. Biz oradan dönmeyeceğiz. Direkt gidiyoruz. Köprüye doğru yaklaşırken sağ sinyalimizi vereceğiz. Ve ikinci İstanbul tabelasından bağlantı yoluna girişimizi yapacağız. Evet, verdik sağ sinyalimizi. Şimdi aynamızdan sağımızı kontrol edelim. Evet, serbest. Sağa doğru girişimizi yavaş yavaş yapalım. Gir sağa. Sinyalimiz açık kalacak arkadaşlar girene kadar. Girdikten sonra kapatabilirsiniz. Evet, buraya girerken kontrollü giriyoruz. Girdikten sonra tekrar gazımızı vermeye devam ediyoruz ki araç devirden düşmesin. Evet, sinyalimizi kapatabiliriz. Sağdan sağdan bağlantı yoluna devam ediyoruz. Evet, sağdaki emniyet şeridini geçmeden, evet, sağda bir kamyon var. Sola sinyalini ver. Böyle durumlarla da karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, kapat sinyalini. Tamam, devam et. Evet, burada sinyal vereceğiz mi hocam diye soranlar oluyor. Düz devam ettiğimiz için şeridimizden sinyal vermiyoruz. Bağlantı yoluna yaklaşırken Batıkent Yeni Mahalle bağlantı yoluna gireceğimiz için evet, şimdi sinyalimizi verebiliriz, sağ sinyalimizi. Bol bol sinyal verin arkadaşlar. Komisyonlar sizden sinyal istiyor. Ne tarafa dönecekseniz o tarafın sinyalini verin. Sağa dönecekseniz sağa verin. Sola dönecekseniz sola verin. Bol bol verin yani. Evet, girdim, kapattım sinyalimi. Devam ediyorum. Evet, Sena manuel araçta girecek pazar günü. Sınava girecek ayın 21'ine. Gayet de güzel kullanıyor. İnşallah başarılı olur.
Evet, burada çıkarken sola sinyalimizi veriyoruz. Evet, solun aynandan kontrol et. Müsaitse çıkalım. Müsait değilse devam et. Ne zaman müsait olursa o zaman. Evet, şimdi çıkabiliriz. Girdim, kapattım sinyalimi. Devam et, bas biraz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk parkurumuz rampa kalkışı. İkinci parkurumuz paralel park. Şimdi üçüncü parkurumuz L parka doğru ilerliyoruz. Evet, burada sağ sinyalimizi verelim. Devam et. Bırak freni. Sağını kontrol et aynandan. Sağdan gelen var mı? Yok. Serbest. Girişini yaptın. Güzel. Evet. Evet, şimdi L park sırasına sağ sinyalle geldik. Evet arkadaşlar. Yanaş biraz. Evet, şimdi Sena L park yapacak. Yani üçüncü parkurumuz L park yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi Sena L park yapacak. Senacığım, evet, parkına başlayabilirsin. Siyah başlıklı dubayı kelebek camın köşesinde görecek. Sonra kaybettiği nokta duracak. Evet, kayboldu. Tamam. Evet, şimdi tam sağ geri vitesini aldı. Sağ aynasına bakarak yavaş yavaş girişini yapıyor. Sağ aynamıza bakmamızın sebebi bu siyah başlıklı dubayı tekerim kurtarıyor mu, kurtarmıyor mu? Evet, kurtarıyor. Evet, kurtardığını gördüm. Şimdi sol aynama dönüyorum. Evet, yavaş yavaş. Evet, şimdi direksiyonumla dubayı yan yana getirip duracağım. Direksiyonla yan yana gelsin duba, gelsin. Tamam, hem önüm düz oldu. Evet, 1,5 tur düzeltiyorum. Direksiyonu düzelttim. Evet, şimdi sileceklerimle dubayı eşitleyip Gel biraz daha gel. Gel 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 gel. Tamam. Parkım tamam. Evet, çok güzel bir park oldu. Evet, şimdi çıkış kuralımız neydi? Birinci vites, sağ sinyal. Düz bir şekilde çıkıyorum. Biraz aracımın burnunu kurtarayım. Yani bu sağdaki dubalar biliyorsunuz. Sağdaki ve soldaki dubalar birer araba. Siz duba olarak görüyorsunuz ama biz araba olarak görüyoruz. Yani iki araba arasından çıkarken biraz burnumuzu kurtarmamız gerekiyor. Evet. Kurtardı, kurtardı, dön, kurtardı. Evet. Çok güzel. Aferin sana. Tebrik ederim. Evet, şimdi L parkını yaptı Sena. Çok güzel bir şekilde yaptı. Tebrik ederim Senacığım. Evet, sıradaki parkurumuz 25 metre geri. Işık yanıyor, kırmızı ışık yanıyor. Yavaşla biraz. L park 25 metre geri ve ani frenin yeri aynı. Hiç değişen bir şey yok. Sadece rampa kalkışı ve paralel parkın yeri değişti. Al ikiye. Devam et. Evet, şimdi sağ sinyalimizi veriyoruz. 25 metre geriye doğru girişimizi yapacağız. 25 metre geriye girerken yine sağ sinyal. Ortalamak çok önemli arkadaşlar. Kaldırım ve sarı çizgiye kendinizi ortalarsanız geri geri gelirken de ortalı bir şekilde gelirsiniz. Yani ortalamak çok önemli. Ayağınız debriyaj. Debriyajın üzerinde olsun. Debriyaj hızıyla girin buraya. Evet. Böyle ortalayın kendinizi. Şu dubanın yanına kadar biraz yanaşalım. Evet. Güzel. Şimdi burada bizim üst aynalarımız var. Onları kullanın. Bak, üst aynalardan kaldırım ne kadar net gözüküyor. Evet, gel Senacığım. Direksiyonunuzu ortaladıktan sonra hiç oynatmadan düz bir şekilde geriye gelebilirsiniz. Ola ki sağa yanaştım. Sağının tersine sol. Hafif sol yapıp düzeltin. Sola yanaştıysanız hafif, hafif sağ yapıp düzeltebilirsiniz. Yani tam tersi. Evet, gel biraz daha. Gel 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 gel. Tamam. Yeterli. Evet. Tekrar birinci vitesimizi, sol sinyalimizi verdik. Çıkışımızı yapıyoruz. Güzel. Çek ikiye.
Evet, şimdi nereye gidiyoruz? Ani frene. Evet, son parkurumuz ani fren kaldı. Ani freni de yaptıktan sonra evet işte güzergah değişikliği burada başlıyor. Evet, sağ sinyalimizi verdik. Devam et. Gir sağa. Evet, hızınızı 30'a ayarlayın dediler komisyonlarımız. 30'a ayarladın. Evet, yine debriyaja basıyorsun girerken kontrollü bir şekilde. Sarı çizginin içine girdin. Evet. Devam et biraz, arkadaki araç da dursun. Evet, dur. Evet. Ani bir şekilde duruşumuzu yaptık. Arkadaşlar debriyaja bastığınız sürece istop etmezseniz duracağımız zaman debriyaj dibini görecek. Evet, ne yaptım? Birinci vites sola sinyalini verdim. Hemen çıkışımı yapıyorum. Aynanı kontrol et. Evet. Hı. Hiç acele etmeyin. Ne zaman solunuz serbestse o zaman çıkışınızı yapın. Aldım ikiye. Evet, bir yan şerit daha atlayalım buradan. Evet, şimdi normal şartlarda biz bu parkuru yaparken daha önce sağ sinyal verip dolmuş durağından İlayda'nın önünden devam edecektik. Arkadaşlar işte parkurda değişikliğimiz burada. Sağa dönmüyoruz. Biz buradan dimdirek gidiyoruz şimdi. Buraya kadar aynı parkur, aynı yol, aynı güzergah. Şimdi burada biz normalde sağ sinyal verip burada yaya geçidinde durup buradan devam edecektik İlayda'nın oradan. Ama şimdi buradan dönmüyoruz biz. Dümdüz devam ediyoruz. Dümdüz. Burası kasisli yol. İki tane kasis var ileride. Evet, birinci kasise yaklaştık. Öndeki bakın eğitim araçları da devam ediyor. Kasisten ikinci vitesle geçin. Evet, hızınızı 20'ye düşürün. Hafif frenleyin. Kasiste freni bırakıp atladıktan sonra gazınızı verin. Bas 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 bas. Al üçe şimdi. Hı, devam et. Sena'yı da çekeyim arada bir. Güzelliği görsünler. Hı. Evet, biz üçle geliyorduk. Şimdi Sena ne yaptı? İkinci vitesini çekti. Evet, kasisten atladı. Şimdi debriyajı bıraktı, gaz verdi. Evet. Tekrar ediyorum. Ani frenden sonra dolmuş durağından sağa dönmüyoruz. Dümdüz devam ediyoruz arkadaşlar.
Hı. Aferin Sena sana. Şerit de değiştirdin. Hı. Hı. Biz birinci ışıkları geçtik. İkinci ışıklardan sağa. Bağırıyor aracımız. Al üçe. Hı. Sinyalimiz açık kalacak. Yavaşla biraz ışıklardan kontrollü geçiyoruz derken kırmızı yandı. Hı. Evet arkadaşlar, şimdi sağımızda Kariyer Koleji var. Kariyer Koleji'nin önünden sağ sinyalimizle devam edeceğiz. Dümdüz geldik ani frenin oradan. Karşıya ışıklardan karşıya geçtik. Kasisli yolumuzu geçtik. Sağ sinyalimizi verdik şimdi. Evet, bakın görüyorsunuz sağda Kariyer Koleji var. Onun önünden dümdüz bir şekilde devam ediyoruz. Şimdi burada bir yaya ışığı var, görüyorsunuz. Evet, yanıyordu, şimdi söndü. Eğer bu ışık yanıyorsa duracaksınız. Söndüyse geçeceksiniz arkadaşlar. Evet, kapat sinyali, buradan devam et. Buradan şimdi dümdüz devam ediyoruz. Evet, Tekno Eğitim Kurumları, BİM var sağda. Evet, şimdi sağda bir çöp konteyneri var en sonda. Evet, çöp konteynerini geçince sağ sinyalimizi veriyoruz ve sağa doğru geliyoruz arkadaşlar. Çünkü sağa döneceğiz. Yeşil yanıyor, geçebiliriz. Kırmızı olsaydı duracaktık burada. Şimdi şurada bir yaya ışığımız var. Görüyorsunuz tekrar yine. Bu çok önemli bakın. Evet. Bura yanıyorsa duracaksınız. Yanmıyorsa geçeceksiniz. Hı. Tamam, kapattım sinyalimi. Şimdi sola sinyal ver, sola geç. Evet. Yani Şok Market'in önünden biz şimdi geçişimizi yapıyoruz. Evet, son 200 metre parkuru tamamlamak için.
Şimdi yavaşlıyorum. Debriyaj fren. Hızımı 20'ye kadar düşürüyorum. 20'de freni bırakıyorum. Kasisi atladım, indim, gaz. Güzel. 2 ile geçtim. Biraz hızlandım. Geri 3'e aldım 3. vitese. Aracı bağırttırmaya gerek yok arkadaşlar. Yani hiç vites değiştirmeyeyim, 2 ile devam edeyim olmaz. Çünkü komisyonların elinde liste var. O listede kırmızı hatalar, sarı hatalar ve mavi hatalar var. Kırmızı hatalar biliyorsunuz direkt kaldığınız noktalar. İşte sinyal vermemek gibi, kırmızı ışıkta geçmek gibi. Sağ sinyalini ver, sağa gel. Yani vitesi gerekli yerlerde kullanamıyor diye de bir şık var. Viteslerinizi gerekli yerlerde kullanacaksınız. Yani ikinci vitesse ikinci vites, üçüncü vitesse üçüncü vites, birinci vitesse birinci vites. Evet, şimdi sağ sinyalimizi verdik. Devam ediyorum. Yaya geçidinden sonra bizim Seval sürücü kursunun başlangıç ve bitiş noktasına geldik. Evet. Çok güzel. Evet, parkurumuzu tamamladık. Senacığım çok teşekkür ederim.
Rica ederim hocam.
Gayet güzel bir parkurdu. Yani sınavda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Kalman için hiçbir neden yok. 10 numara. 10 numara sürdün.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Sayenizde hocam. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.